Tunç Başkanımızın Seferihisar'da başlattığı karakılçık buğdayımız, ata tohumumuzu geçen sene köylerimize dağıttık. Elde ettiğimiz hasattan un elde ettik. Şimdi Çeşme Belediye'mize bağlı Çeştürk Halk Ekmek Fabrikamızda ekşi mayamızın, orijinal ekşi mayamızın, hazır olmayan bizim ürettiğimiz ekşi mayayla karakılçık ekmeği üreteceğiz. Hepimize bereketli olsun, şifa olsun, hayırlı olsun. Hamurumuz hazır. Şimdi şekil verme aşamasına geçeceğiz. Evet, şimdi hamurumuzu kesiyoruz. 1200 gram hamur piştiği zaman 1 kilogram karakılçık ekmeği olacak. Afiyetle yiyin. Çeşme Halk Ekmek'ten, ata tohumumuzdan karakılçık ekmeği. Evet, ekmeklerimizi şekillendirdik. Şimdi pişmek üzere fırınımıza atıyoruz. Buyurun bismillah. Evet, ekmeklerimiz pişti. Şimdi fırınımızdan çıkartıyoruz. Evet. Uuu. Herkese afiyet olsun, şifa olsun, bereket olsun.